Kozlu Belediye Başkanlığı görevinin ardından Zonguldak Belediye Başkan adayı olan ancak seçimi az farkla kaybeden Bektaş, Atatürk devrimlerinden daha büyük devrimler yapıldığını söyledi.
Şimdi bin sekiz yüz elli senesinde biz bir Balta Limanı Anlaşması imzaladık İngiltere ile. Bir vesayet altına girdi ülke. Yaklaşık yüz elli seneden beri vesayet altındayız. Hiç bu şehirde, bu ülkeden bir şey olmaz diyorlardı. iki bin iki senesinde bu memleketin sınır kapılarını açsalardı, bu memleketin yarısı göç edip giderdi bu memlekette. Hiç kimse inanmıyordu. Bakın Avrupa ve ülkeler nasıl geliştiler biliyor musunuz? bin dokuz yüz altmışlı yıllarda enflasyonun düşük olduğu, kalkınma hızının yüksek olduğu, petrol fiyatlarının neredeyse ucuz bedavaya yakın olduğu dönemde altyapısını, yollarını, barajlarını, havaalanlarını hepsini yaptılar. Ondan sonraki gelirlerini insanlara refah olarak sundular. Biz bin dokuz yüz altmışlı yıllarda yapılacağımız işleri şimdi on iki seneden beri yapıyoruz. Bu işler bittiği zaman yol, baraj, hastaneler, kanalizasyonlar, havaalanları bittiği zaman gelecek olan milli gelirler insanlara refah seviyesi olarak sunulacak. Emeklinin maaşı iki kat artacak, memur maaşı iki kat artacak. Çünkü parayı refah seviyesine sunacaksınız. Bunu yaptılar diye. Şimdi yok ben bunu görüyorum. Bunu gördüm. Aklı olmuşum, mühendis olmuşum. Bunu gördükten sonra ya olmaz arkadaş bunlar bu memleketi yanlış yönetiyorlar demek bu vatana ihanettir. Şimdi bakın muhalefet yapanların hepsine bir bakın. Ülke ne olursa olsun, isterse bölünsün, ister parçalansın, ister yıkılsın hiç fark etmez, AK Parti gitsin diyorlar değil mi? Gerisini düşünmüyorlar. Ülkenin bu konjüktürde Orta Doğu'daki ve Avrupa'nın en önemli konjüktürü olan ülke ilk defa ayağa kalktı. İlk defa dik duruyor. İlk defa vesayetten kurtuldu. Atatürk devrimlerinden daha büyük devrimler yapılıyor. Hem demokrasi açısından hem hizmet açısından. Bunu görmezse kör olacaksa ben Cumhuriyet Halk Parti'yim, futbol takımı tutar gibi oraya gideceğim. Yok ya ben çocuk değilim ya, Allah bana akıl verdi. Saplantı halim de yok.